Ankara'nın Etimesgut Belediyesi'nin Kırgızistan'da bir kardeş şehri var. Narın şehriyle kardeş kent olan Etimesgut Belediyesi Narın'a kreş ve anaokulu inşa etti. Okulda 250 çocuk eğitim alabilecek. TRT Avaz ekibinden Erdal Şen'in yanında Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel var. Bu güzel gelişmeyi sizden dinlemek üzere sözü devrediyorum Erdal.
Çok teşekkürler Serpil Dizdarlar. Senin de vurguladığın gibi Türkiye'nin Türk dünyasına dair yatırımları, çalışmaları, kazanımları hız kesmeden devam ediyor. O kazanımlardan biri de geçtiğimiz günlerde Kırgızistan'ın Narın şehrinde Etimesgut Belediyesi tarafından gerçekleştirildi. Bizim şu anda canlı yayın konuğumuz Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ben esasen önce şuradan başlamak istiyorum. Bir projenin bir fikir aşaması var. Öncelikle ne zaman bu düşünce sizde hasıl oldu?
Evet. 2018 yılında Kırgızistan'a yaptığımız bir ziyaret esnasında Narın'a gitme fırsatı oldu. Orada meclis üyelerimizle yaptığımız ziyaret esnasında Narın'ın böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu gördük ve dönüşte Narın'ı kardeş şehir ilan ettik meclislerimizden aldığımız kararla. Daha sonra bu okulun yapım projelendirilmesini başlattık. Aslında daha önce bitebilirdi bu. Bu pandemiden dolayı bugüne kaldı. Geçen yıl ihalesini yaptık ve bu yılda tamamladık, hizmete açtık. Tabii bunun süreci yurt dışında bir inşaat yapacaksınız, yurt dışında bir okul yapacaksınız. İlgili makamlardan izin almanız gerekiyor. Belli bir süreç var. İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, devletin ilgili kurumları ve sonuçta yurt dışında bu işleri yapan firmalar ihalenize girecekler, takip edecekler. Kazasız belasız biz buraları hepsini yaşadık ve okulumuzu tamamladık. Geçen hafta Cuma günü de okulumuzu açtık.
Okulumuzda 250 kapasite olduğunu biliyoruz. 250 Kırgız çocuğu kreş ve anaokulu eğitim alacak. Dilerseniz biraz okula dair detaylardan bahsedelim başkanım.
Tabii yaklaşık o kadar çocuklarımız orada kreş ve anaokulundan faydalanacaklar. Narın şehri Tanrı Dağları'nın eteklerinde kurulmuş. Merkez nüfusu 50-60 binlerde ama genel ilçeleriyle birlikte 250 bin nüfusa sahip. Kırgızistan'ın büyük vilayetlerinden birisi, illerinden birisi. Böyle bir hizmete de gerçekten ihtiyacı olan bir yer. Saf Kırgız vatandaşlarımız, fakirlik Epey var ve gelişim ve ekonomik gelişme istenilen seviyede değil. Dolayısıyla bizler bu coğrafyanın ve Türkistan'ın birliğini, gelişmesini isteyen ve böyle bir misyonu üstlenmiş insanlarız. Sonuçta oralarda böyle bir ihtiyacı görüp de kulaklarımızı, gözlerimizi kapatmak mümkün değil. Elimizden gelen neyse bunu yapmanız gerekir. Sadece konuşmayla veya işte bunu dile getirmeyle olmuyor bu işler. Eğer ki siz bu yolda düşünceleriniz varsa, Türk dünyasının ve Türkistan'daki halkların gelişmesini istiyorsanız, kendi kendine yeter hale gelmesini istiyorsanız, birlik diyorsanız, kardeşlik diyorsanız, işte bağımsız Türk devletleri diyorsanız, peki siz ne yapıyorsunuz? Yani imkanınız varsa yaptığı imkanınız ölçüsünde bir şey ortaya koyabiliyor musunuz? İşte biz Etimesgut Belediyesi olarak evet kardeşlik diyoruz, Türkistan diyoruz, Türk halkları diyoruz, Türk bağımsız devletleri diyoruz demekle kalmıyoruz. Elimizden gelen işte Kırgızistan'ın Narın şehrine bir okul yapmak mı? Biz bu okulu yapıyoruz. İmkanımız var. Bu imkanımızı elbette ki Etimesgut'taki birçok hizmetler yapıyoruz. Birçok tesisler kurduk biz. Ben onlarca tesis kurmuşum. Birçok kreşler açmışım. Sonuç itibarıyla burada da belediye meclisimizden oy birliğiyle aldığımız kararlar doğrultusunda kardeşliğimiz ve okulun yapılmasını gerçekleştiren kararlar ve sonuçta da icraatın ortaya çıkması. Sonuçta da güzel bir açılış. Oradaki halkların, oradaki çocukların sevincini görmek, paylaşmak. Oraya giden meclis üyelerimizin gerçekten söylüyorum. Orada AK Partili, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partili, İYİ Partili meclis üyelerimiz ama hangi dünya görüşünüze sahip olursanız olun herkes duygulandı, herkes ağlamaklı olduk yani. Çünkü oralara gidip de duygulanmamak, oralara gidip de oralardaki yaşantıyı hissetmemek mümkün değil. Onun için güzel bir açılış oldu. Tabii ki okulumuzun açılışına Türkiye'mizi temsilen Büyükelçimiz de, Bişkek Büyükelçimiz de katıldı ve sonuçta hayırlı olması dileklerinde bulunarak oradan ayrıldık. İnşallah bu okul Narınlı balalara ve Narın halkına, Kırgızistan halkına ve Kırgızistan-Türkiye dostluğuna, kardeşliğine katkı sağlar diye umut ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Bu hizmetten dolayı ben de size Türk dünyası adına şahsen teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, konuğumuz Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel'di. Kendisiyle geçtiğimiz günlerde Kırgızistan'ın Narın şehrinde Etimesgut Belediyesi tarafından açılışı yapılan, yaptırılan ve başkanımız tarafından açılışı yapılan okula dair görüşlerini aldık. Biz de bu kreş ve anaokulunda yetişen çocuklarımızın, yavrularımızın ileride Türk dünyasına büyük hizmetler bulunması temennisiyle sözü buradan tekrar sana bırakıyorum Serpil.
Erdal Şen'e teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.